Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte getiryemek ödeme seçenekleri nelerdir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Kredi kartı, banka kartı, İstanbul kart, yemek kartı ile kapıda nakit, kapıda kredi kartı ile ödeme yapabilirsiniz. Yani ödeme seçenekleri genel itibariyle bu şekildedir. Ee, ödeme seçenekleri arasında her türden ödeme seçeneği bulunmaktadır Getir Yemek'ten. İster online ödemeyle isterseniz kapıda kredi kartı, kapıda nakit ödeme şeklinde siparişler oluşturabilirsiniz. Bu videomuzda Getir Yemek'in ödeme seçenekleri nelerdir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.